yirmi sekiz Temmuz Dünya Hepatit Günü olarak tanımlanmıştır. Hepatitler tüm dünya genelinde en önemli halk sağlığı sorunlarından biridir. Hepatit B ve C viral hepatitler içerisinde en sık görülen ve en önemlilerindendir. Hepatitlerden korunmada aşılanma, güvenli kan transfüzyonları, anneden bebeğe geçişin engellenmesi ve hijyen kurallarına dikkat edilmesi oldukça önemlidir. Hepatit B için aşılanma, hepatit B ve C için de etkin tedavi seçenekleri mevcuttur.
Kronik hepatitler tedavi edilmediği takdirde karaciğer sirozu ve karaciğer kanseri gibi ciddi hastalıklara yol açabilir. Bu nedenle bulaş riski taşıyan her birey test edilmeli, bir gastroenteroloji ya da enfeksiyon hastalıkları uzmanına tedavi için başvurmalıdır. Unutmayalım ki hep birlikte hepatitleri önleyebilir ve sağlıklı bir toplum yaratabiliriz. Karaciğeriniz için harekete geçin.